Yazım kurallarında D bağlacı ve D ekinin yazımı. Gençler, kuralımız neydi? Bağlaç olan D ayrı yazılır, ek olan D bitişik yazılır. Bunu biliyorsunuz. Burada bir problem yok diye düşünüyorum. Bağlaç olan D ayrı, ek olan D bitişik. O zaman cümlelere bakalım. Burada yöntemimiz de çok basit. Ayrı mı yazacağım, bitişik mi yazacağım? Kafam karıştıysa cümleden atma tekniğiyle işi çözüyorum. Okulda yaşanan olaylara onlar da katılmış. Bu bağlaç olan da ilave olarak dahi anlamına gelir. Bakın atalım bunu. Okul yaşanan olaylara onlar da katılmış. Cümle tamamen bozuluyor. Demek ki ek olan de. Okulda yaşanan olaylara onlar katılmış. Cümle anlamca daralıyor ama bozulmuyor gençler. Bu durumda ikinci D'miz bağlaç, birinci D'miz ek. Sana da bir şapka da alalım. İkisi de bakın bağlaç olan D'ler. Tek tek atalım. Sana bir şapka da alalım. Bozulmuyor. Sana da bir şapka alalım. Bozulmuyor. Direkt bu D'lerde bağlaçtır, ayrı yazılmışlar. Bu yıl kent çok güzel etkinlikler yapıldı. Cümle bozuldu. Ek olan D ses olaylarına da uyar. Demek ki attığımızda bozulduğuna göre ek olan D bitişik doğru yazılmış. Bu yıl kentte çok güzel etkinlikler yapıldı. Etkinlikler de yapıldı. Bağlaç olan D ayrı yazılmış. Önemli not, bağlaç olan D hiçbir zaman ses olayına uğramaz. T, T biçiminde yazılmaz gençler. Hatta sendeki, bendeki, ondaki, şundaki, bundaki, yani D ve ki bir araya geldiğinde de ikisi birlikte bitişik yazılırlar. İkincisi ki bağlacımız, ki eklerimiz. İki tane ki ekimiz var. İlgi zamiri olan ismi yerine geçen, bir de sıfat türeten ki'lerimiz bunlar. Bir de ki bağlacımız var. Bağlacımız ayrı, eklerimiz kelimeye bitişik yazılıyor. Aynı kural geçerli. Anlat ki anlayayım. Bağlaç olan ki'miz ayrı yazılmış. Sen bu olayları hiç anlamadın ki, bakın yine bağlaç olan ki'miz ayrı yazılmış. Burada akşamki maç sıfat türetmiş, ek bitişik ve doğru. Dünkü olay sıfat türetmiş, bitişik ve doğru. Benimki, seninki, bunların yerine isimler koyun. Benim kazağım, senin kazağın gibi güzel kazak değil dediğimizde buradaki hani kelimelerin, yani ki'lerin yerine isim koyabiliyorsanız bu da ilgi zamiri olan ki'dir. Sıfat türeten ki'lerin yerine herhangi bir şey koyamazsınız. Evdeki hesap, bakın sıfat türetti. Pazardaki fiyat doğal olarak sıfat türetti. Ek olan ki'ler bitişik, bağlaç olanlar ayrı. Tabi burada takılırsanız ne yapıyorsunuz? Formülümüzü söylüyorum. Bu ki'nin olduğu kelimelere ya da yerlere ler eki getiriyorsunuz. Anlamlı kelime oluşturuyorsa, bakın kelime oluşturuyorsa bitişik, anlamlı bir kelime veya grup oluşturmuyorsa ayrı. Bakın anlat kiler anlayayım, çok anlamsız. Demek ki bağlaç. Sen bu olayları hiç anlamadın kiler, Anlamsız. Demek ki ayrı. Akşamkiler, dünküler, bizimkiler, seninkiler, evdekiler, pazardakiler, ler ekleri anlamlı kelimeler oluşturuyorsa ki ektir, bitişik yazılır. Oluşturmuyorsa ki bağlaçtır, ayrı yazılır. Şimdi bir istisnamız var. Önemli notumuz, Türk Dil Kurumu diyor ki 7 tane bağlaç olan ki kalıplaşmış olarak bitişik yazılır. Bunları da son bahçem olarak formülize edebilirsiniz aklınızda, unutmayın. Bu ki'ler aslında bağlaç ama zamanla kalıplaştıkları için bitişik yazılıyorlar. Son bahçemdeki S sanki, O oysa ki, M birinci M madem ki, B belki, H halbuki, Ç çünkü, M ikinci M meğer ki yer değişebilir. Buradaki bağlaçlar, buradaki bağlaç olan ki'ler zamanla kalıplaştıkları için bitişik yazılıyorlar gençler. Bu ayrıntıyı da unutmayın. Formülümüz son bahçem. Tarihlerin yazımına gelecek olursak belli bir yıla veya tarihe bağlanan tarihlerde ay ve gün adları büyük harfle yazılır. Çok zor bir şey değil gençler. Tam tersi belli bir tarihe, yıla bağlı olmayan ay ve gün adları da küçük harfle yazılır. Örneklerimize bakalım. 22 Haziran, bakın H'si büyük, 2006 Salı gününün S'si büyük. Bu G küçük, dikkat. 2017 Ocak demiş. Burada ocağın O'su büyük. 23 Nisan günü demiş. Pazartesi derse buradaki gün adı da büyük harfle olacak. Yani tarihe bağlarsak gün ve ay adını, bu gün olabilir 23 rakamsal, yıl olabilir veya işte gün, ay, yıl tarihi olabilir. Tamam. Tarihlere gelen eklerimizi kesme işaretiyle ayırıyoruz. Tamam. Bunlar da dikkat etmemiz gereken. Orada yine sert sessiz olayı varsa 1975 diyorsa T olacak gençler. Belli bir tarihe bağlamıyorsak tatile Temmuz'da gideceğim işte gibi örneklerde, okullar Eylül'de açılıyor gibi örneklerde belli bir tarih yoksa ay ve gün adı küçük harflerle yazılıyor. Tarihlerin değişik yazımları var. Doğru yazımlarını yazdım buraya. Bu şekilde 10 Kasım dediğimizde 1938 doğru yazım. Rakamlarla, noktalarla yazıyoruz. Ekler kesmeyle ayrılıyor. Veya eğik çizgilerle de rakamsal tarihleri veya ay adlarını Roma rakamıyla da yazabiliyorsunuz. Evet, tarihlerle ilgili çok zor bir bilgi yok gençler. Sadece dikkatli okumanız lazım. Kısaca özet. Belli bir tarihe bağlanmışsa gün, ay adı büyük. Belli bir tarihe bağlanmamışsa gün, ay adı küçük. Aralarda rakamsal yazdığımda noktayı, eğik çizgiyi kullanıyorum veya ay adını yazıyla yazdığımda bu nokta ve eğik çizgileri kullanmıyorum. O özel olduğu için büyük harfle yazıyorum. Tarihlere gelen ekleri de ses uyumlarına dikkat ederek kesme işaretiyle ayırıyorum.
Önemli bir durum, ayrı bir madde, fiil çekimlerinin yazımı ile ilgili. ÖSYM bunu 2 yıl sordu. Uzun bir madde var ama örnekte daha iyi anlayacağız. Çok basit bir şey. İşte A, E, ecek, acak, ayım, eğim, elim, alım, E, en, an gibi eklerden önce gelen ünlü. Eklerden önce gelen ünlüler veya ekin geniş ünlüsü. İşte A, E var burada bakın. A, E hepsinde var. A, E. Ekin geniş ünlüsü söyleyişe bakılmaksızın A, E. Yani darlaştırılmaz. Geniş ünlü kalır. Bu AE'yi kafamıza göre darlaştırmıyoruz. Yani başlıya değil başlaya. Gelmeyeceksin değil gelmeyeceksin. Buralara dikkat bakın. Şöyle tam şurada gençler bakın bu i olmayacak. E, A kalacak. Buradaki I olmayacak. A kalacak. İşte başlayacağım değil başlayacağım. Gelmeyen değil gelmeyen. Arkadaşlar işte buna dikkat edin. 2 yıl yazım yanlışlarında buradan soru sordular. Tabi ünlü daralması diye bir şey var. Yor ekinin yaptığı bir daralma bu. Orada darlaştırmayı yaparız ama burada bu eklerde kafamıza göre darlaştırma yapmıyoruz. Buna dikkat edelim. Bu da küçük bir yazım kuralı ama çok önemli. Sınavda soru çıkıyor çünkü. Dikkat edelim. Sayıların yazımı konu başlığımız. Bir, sayılar yazıyla yazılabilir. 54, 146. Buna karşılık saat, para tutarı, ölçü, tarih, istatistik verilerinde sayılar rakamla yazılabilirler. Saat 9.05'te, 25 kilogram, 23.08 1920'de. Dikkat etmeniz gereken rakamla yazdığımızda ıncı ince ekimiz. 20. 20'nin sonunda i olduğu için ekimiz nıcı olacak. Veya sadece 20. de nokta koyacağız. Eğer buraya i koyarsak veya hem nokta hem inci koyarsak yanlış yazmış oluyoruz. 2'de de aynı durum geçerli. Sonunda ünlü bulunan 2, 6, 7, 20 gibi rakamlara ıncı ince ekini getirirken dikkat edin. Kesme işaretini ıncı ince eki getirdiğimizde koyuyoruz. Sonda ünlü varsa nıcı nici diye getiriyoruz. Ünlü yoksa ıncı inci olarak getiriyoruz. Lütfen dikkat edin. Buradan soru geldi gençler. Saat ve dakikalar yazıyla yazıldığında her kelimesi ayrı ayrı yazılabilir. Saat 9'u 5 geçe bunun yazıyla yazılmış hali doğru yazım. Evet, soru gelen sayılarla ilgili konulardan bir diğeri de bu. Buna dikkat edelim. Birden çok sözcükten oluşan sayılar yazıyla yazıldıklarında her sözcüğü birbirinden ayrı yazılır. 1465. 35. Evet, Cahit Sıtkı'nın Yaş 35 yolun yarısı eder dizesi ÖSYM tarafından soruldu. 35'i bitişik yazdı. Buna dikkat edelim. Buradan da sayılardan bir soru geldi. Uzun sayılar kolay okunsun diye 1 milyon 500 bin 3 trilyon şeklinde yazılabiliyor. Buradaki M, B gibi seslerin küçük yazılıp yazılmadığına dikkat edin. Küçük yazacaklar. İskambil oyunlarının adları 51, 101 bitişik yazılıyor. Normalde hani ayrı yazılıyorlar da oyun adı oldukları için. Üleştirme sayıları dikkat, rakamla yazılmıyor. İkişer değil, İkişer, yani beşer rakamla yazmayacaksın. Beşer, onar, yüzer, ellişer, dokuzar, bunları üleştirme sayı sıfatları diyoruz bunlara. Bunları rakamla yazmıyoruz. Sadece yazıyla yazıyoruz. Son olarak çek senetlerde güvenlik amacıyla ister rakamla ister yazıyla yazın sayıyı, rakamı bitişik yazmanız gerekiyor gençler. Sayılarla ilgili bilgiler de bu kadar. Burada ne yapıyoruz? En önemli soru çıkan kısım ıncı inci ekinin rakama gelen, rakamla gelen ekin durumuna çok dikkat et. Sayılar yazıyla yazılmışsa ayrı yazılmalarına çok dikkat et. Ayrıntılar burada sıralandı. Onlar da aklında kalması gereken nadir durumlar.